Medicare ve Medicaid iki ayrı terim. Belki ondan bahsetmek isteyebilirsiniz. Bir de hani herkeste Medicaid yok. Ya da farklı insurance sigorta türleri var. Yani aslında biraz karışık bir sistem bu, değil mi?
Evet.
Hani böyle biraz bir anlayabileceğimiz türde, mesela siz Amerika'dasınız, işte vatandaş değilseniz şunlardan yararlanabilirsiniz. Vatandaşsanız bunlar var şeklinde böyle biraz daha detay vererek anlatabilirseniz sevinirim.
Tabii ki. Şimdi Medicaid ile Medicare arasındaki fark şu. Aid demek zaten Amerika'da yardım demek. Yani maddi durumunuz iyi olmadığında size Amerika sağlık sigortası almak için yardımcı oluyor. Medicare ise Medicare, care diye yazılıyor, Medicare. Bu da 65 yaşını geçtiğinizde eğer Amerika'da 10 yıl çalıştıysanız daha uygun bir fiyata sağlık sigortası almış oluyorsunuz. Yani Medicare alabilmek için Amerika'da 10 yıl çalışmak gerekiyor ve 65 yaşını geçmiş olmak gerekiyor. Yoksa Medicare alamazsınız. Medicaid almanın şartlarından, şimdi her bir eyalete göre Medicaid, yani maddi durumunuz iyi değilse sigorta almanın şartları hemen hemen birbirine yakın ama bazı eyaletlerde farklılık gösterebiliyor. Birincisi, eğer bulunduğunuz eyalette oturumunuz varsa, yani nereden Medicaid alıyorsanız o eyalette oturmuş olmanız gerekiyor. O ve oturma izninizin olması gerekiyor. Kanuni olarak orada bulunmuş olmanız gerekiyor. Bu iki kişilik bir aile için 27 bin, 28 bin dolar diyeyim ben. 28 bin doların altında, 28 bin doların altında geliriniz varsa, hamileyseniz ya da 18 yaşından küçük çocuklara bakıyorsanız ya da körseniz veya ailenizde kör birisi varsa veya özürlü birisi varsa siz Medicaid alabiliyorsunuz. Yani gelir önemli ve bu şartları taşımak lazım ki Medicaid alınabilsin. Ama bu her bir eyalete göre değişebiliyor. Şöyle bir soru sormuştunuz siz, başka alma yolları var mı? Demiştim ki 15 Kasım ile 15 Ocak arasında ancak alınabiliyor. Evet, bazı şartlar var. Bu şartlar değiştiğinde özel durumlar var. Bu özel durumlar meydana geldiğinde kişiler tekrar devletten sağlık sigortası alabiliyorlar. Bu devletten sağlık sigortası ne demek? Şu demek. Normalde bir sigortanın maliyeti bir kişiye, şu anda bir örnek için bunu söylüyorum, 1000 dolar.
Sizin bu sigortayı alabilmek için 1000 dolar ödemeniz gerekiyor. Ama devlet sizin gelirinize, aile fertlerinizin sayısına, oturduğunuz yere bakarak diyor ki bu 1000 dolarlık sigortayı ben size 10 dolara veriyorum. Üzerini kendi cebimden tamamlıyorum. Yani devletten aldığınız sigorta da normal, geçerli, her bir kapsamı olan bir sigorta. Ama devlet bu şartlara bakarak sizin sigorta ücretinizi indiriyor ve o ödemeyi sizin adınıza yapmış oluyor. Eğer sigorta almazsanız sizin için böyle bir ödeme yapmayacak. Sene sonundaysa gelirinize bakıyor. Diyor ki tamam, bana beyan etmiş olduğun gelirle aynı diyor ve herhangi bir şey ödemeniz gerekmiyor. Siz gelir beyan ettiniz, gelirim şu kadar dediniz. Düşük bir beyan ettiyseniz sene sonunda tekrar hesaplaşıyor, bana bu kadar vermeniz gerekiyor diyor. Eğer düşük bir beyanda bulunduysanız diyor ki size benim ekstradan ücret ödemem gerekiyor. Siz fazla sigorta için para ödemiş oluyorsunuz diyor. Yani normalde marketplace'ten alınan sigortaların fiyatlarının düşük olmasının sebebi devletin bunu sübvanse etmesi, karşılamasından dolayı. Şimdi 15 Kasım'la 15 Ocak arasında sigorta alınamazsa bazı özel durumlar var. Bu durumlar meydana geldiğinde de şahıslar 60 gün içerisinde müracaat edip, bu 60 gün çok çok önemli. Eğer bunu kaçırırlarsa tekrar sigorta almaları mümkün olmayacak. Müracaat edip sağlık sigortası alabilirler. Bunlar nelerdir? Amerika'ya yeni geldiniz. Yeni geldiğinizde 60 gün içerisinde müracaat ederseniz sağlık sigortası alabilirsiniz. Yeni geldiğiniz zamanda. Veya diyelim Türkiye'ye gittiniz, 3-5 ay dışarıdaydınız. Sağlık sigortası alma zamanını kaçırdınız. Geri geldiğinizde tekrar sağlık sigortası alabilirsiniz. İkincisi, evlendiğiniz zaman. Evlendiğiniz zaman sağlık sigortası alabilirsiniz. Ne kadar zaman içerisinde almanız gerekiyor? 60 gün içerisinde sağlık sigortası almanız gerekiyor. Ya da aile sayısında değişiklik olduğunda, çocuğunuz olduğunda ya da bir çocuk evlatlık edindiğinizde tekrar yeniden Marketplace'e müracaat edip sağlık sigortası alabilirsiniz. Bu çocuk olduğunda sağlık sigortasına müracaat ettiğinizde, 60 gün içerisinde müracaat ettiğinizde de sigorta geriye doğru çalışıyor ve sizin doğum olduğu andan itibaren sigorta tamamen geçerli olmuş oluyor. Bir diğer şey de hapse girmiş olsa kişiler burada Amerika'da ve hapisten çıktıklarında tekrar sağlık sigortası almaları mümkün ama 60 günlük süreyi kaçırmamaları gerekiyor.